Herkese merhaba. Bugün sizlerle online alışveriş bağımlılığı üzerine konuşuyor olacağız. Pandeminin de etkisiyle aslında son dönemde hepimiz sosyalmedya kullanımını ya da internette geçirdiğimiz süreleri ister istemez arttırmış bulunduk. Şu anda yapılan araştırmalara göre ülkemizde 71 milyon insan teknolojik aletleri kullanıyor. Telefon, bilgisayar, tablet gibi teknolojik aletleri. Ve bu 71 milyonun 42 milyonu ise sosyal medyada aktif olarak yer alıyor. Yani Instagram, Twitter, Facebook gibi platformlarda aktifler. Ve alışveriş davranışlarımızın da bu değişen süreçle birlikte değiştiği gözlemleniyor. Nasıl değişti? Özellikle influencerların ve bloggerların Instagram üzerinden yapmış olduğu reklamlarla aslında hepimizin üzerinde psikolojik olarak bir alışveriş yapma baskısı oluşmaya başladı. Yani bazı influencerlar tabii ki kullandıkları ve memnun kaldıkları ürünleri tanıtıyor olabilirler. Onların işleri ürünleri tanıtarak para kazanmak ya da tanıttıktan sonra o ürüne bedava olarak sahip olabilmek. Dolayısıyla sosyal medyadan alışveriş yaparken ya da online bir siteden alışveriş yaparken bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ve şu alışveriş yaparken 3 kural dediğimiz 3 madde var. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu 3 maddenin ne zaman üçü de aynı anda evet olursa o zaman biz bu ürünü alabiliriz. Bu muhteşem üçlüyü bana Serhat Duygulu hocam öğretmişti geçmişte ama sınır tanımayan çocuklar için öğrettiği bir şeydi. Aslında bunun alışveriş bağımlılığında da kullanabileceğini düşünüyorum. Nedir bu üçlü? Öncelikle bu ürüne ihtiyacım var mı? Evet ya da hayır diyoruz. Hayırsa zaten bir sonraki basamağa geçmenin bir anlamı yok. Diyelim ki evet dedik. Evet, buna ihtiyacım var. İkincisi, bu ürünü alabilecek param var mı? Aynı ürünü farklı mecralarda kıyaslayabilirsiniz. Bütçenize uygun mu bu ürün? Hayırsa yine üçüncü maddeye geçmemize gerek yok. Ama bu da evetse, evet bu ürüne ihtiyacım var, bu ürünü alacak param var. Peki şu anda bu ürünü almaya zamanım var mı? Yani internetten özelliklerini araştırmaya, yorumları okumaya, sonrasında en uygunu hangisi onu bulmaya benim şu anda zamanım var mı? Belki bir toplantıya yetişeceğim, belki bir arkadaşım gelecek, belki akşam yemeği hazırlamam gerekiyor. Şu anda zamanı değilse onu başka bir zamana erteleyebilirsiniz. Bu üçünün aynı anda evet olduğu durumlarda o ürünü almanızı tavsiye ederim. Peki sizde bir alışveriş bağımlılığının olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Üzgün hissettiğinizde, kızgın hissettiğinizde ya da çok çok mutlu olduğunuzda bu duygularınızı yaşamak yerine alışverişe yöneliyorsanız, Kredi kartı limitlerinizi fazlasıyla aşmışsınız, hatta borçlarınız varsa, gelecek olan indirimleri dört gözle bekliyorsanız ve bu indirimlerden mutlaka bir şeyler alıyorsanız ve aylarca onların taksitlerini ödüyorsanız. Sonrasında bir ürüne ihtiyacınız olmadığı halde X kişisinde var, bende neden olmasın ya da işte bunu şu blogger, şu influencer önerdi, benim de almam gerekiyor. 10 tane rujunuz vardır, 11.'yi almanıza gerek yokken bunu alıyorsanız, dolabınızda hiç kullanmadığınız kıyafetleriniz, bir kere bile giymediğiniz ayakkabılarınız ya da kullanmadan tarihi geçmiş kremleriniz, makyaj malzemeleriniz varsa, evet, sizde de bir alışveriş bağımlılığı olabilir. Ve tabii ki bunun farkında bile değilsinizdir %90. Yani bu size çok normal bir hareket olarak geliyordur. Çünkü sosyal medyaya aslında baktığımız zaman özellikle Instagram'da cinsiyet olarak da daha çok kadınların oldukça alışveriş yaptığını, aldıkları ürünleri paylaştıklarını, işte kaydırıp listeme bakabilirsiniz. Bu ürünleri kullanıyorum, bunları yüzüme sürüyorum. Yani yüzlerce krem önerisi, orada işte çocuk eşyaları ile ilgili öneriler vereceğini söylemesine rağmen siz kaydırdıktan sonra başka ürünler görüyorsunuz ve ister istemez o psikolojik baskıyla oradaki ürünleri de almak istiyorsunuz. Eğer bu psikolojik baskıya da direnemiyorsanız, evet, bir alışveriş bağımlılığınızın olduğunu söylemek mümkün. Alışveriş bağımlılığından kurtulmak için neler yapabilirsiniz? Aslında yapabileceğiniz belli başlı basit şeyler var. Bunlardan bir tanesi videonun başında da bahsettiğim bu 3 kuralı uygulamak. Yani 3 madde aynı anda evet oluyorsa o ürünü alın. Bir tanesi bile hayırsa lütfen o ürünü almayın. İkinci yapabileceğiniz şey sizi alışverişe yönelten insanları, tanıdıklarınızı, hatta influencerları, bloggerları takipten lütfen çıkartın bir süre. Bakalım alışveriş yapma hareketlerinizde bir değişim olacak mı? Sonrasında kredi kartı limitinizi düşürebilirsiniz. Yani çok çok minimum bir limite indirebilirsiniz. Ödeyeceğiniz bir limite ve o limit tükendikten sonra anlayabilirsiniz ki o sizin için bir stoptur. Daha fazla bir şey alamam. İşte 1000 liralık limitimi bu ay kullandım ya da 500 liralık limitimi bu ay kendim için kullandım ve bu benim için yeterli. Ya da alışverişe çıkmadan önce bir liste hazırlayabilirsiniz. Tabii bu listedekiler sizin için belki gerekli olabilir, bir alışveriş bağımlısıysanız eğer. Bu listeyi belki çevrenizdekilere teyit ettirebilirsiniz. İşte eşinize, partnerinize, annenize, yakın arkadaşlarınıza. Sence buna ihtiyacım var mı?
İşte alırsam ne olur, almazsam ben bunu almadan idare edebilir miyim? O listeyi belki teyit ettirebilirsiniz. Ve alışveriş dinamiklerinizi fark edin. Eğer mutsuz olduğunuzda alışveriş sitelerine giriyorsanız ya da öfkeli olduğunuzda giriyorsanız sizi mutlu edebilecek başka bir aktivite bulmanız gerekir. Çünkü siz duygusal yoksunlukta olduğunuz için o duyguyu daha olumlu bir duyguyla yer değiştirebilmek için o anda sizi mutlu edebilecek alışverişi yapıyorsunuz. Ve sonrasında o borcu ödemeyince aslında daha da çok olumsuz duygu durumu hissediyorsunuz. Bunun için size iyi gelebilecek, sizi mutlu edebilecek alışveriş dışında başka aktiviteler bulmaya çalışın. Bunlara ek olarak aslında birçok firmadan bana da çok fazla işte indirim mesajı ya da tanıtım mesajı geliyor. Bunları engelleyebilirsiniz ya da okumadan silebilirsiniz. Bu da bir sizin için fikir olabilir. Tüm bunları yapmanıza rağmen hala daha aslında alışveriş bağımlılığınızı durduramıyorsanız ve gerçekten bunları yıkıp alışveriş yapıyorsanız o zaman belki de bir psikolojik yardım almanız gerekebilir alışveriş bağımlılığı noktasında. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.